Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Batuhan?
Şimşekleri yıkayacağım.
Şimşeği ve arkadaşlarını mı yıkıyorsun? Aa, evet. E hadi. Aa, hepsini mi koyduk içine?
Hı hı.
Aa, suyun içinde bir çavuş var.
Çavuş.
Aa, burada ne var? Frank. Mater da girdi suyun içine. Şeker Adam. Fillmore. Sally. Lizzie. Doc Hudson. Flipper. Evet, yetişemiyoruz. Evet, Şimşek de girdi. Jackson ve Smokey. Evet. Şimdi hepsini yıkayabilirsin. Burada köpük var. İçine dökebilirsin hepsini Batuhan.
Tamam.
Sık içine istediğin kadar. Yardım edeyim mi?
Hı hı.
Şöyle tutayım ben sana.
Tamam.
Evet. Oo, bayağı doldurduk içine. Evet. Şimdi süngerini alabilirsin. Köpürt köpürt köpürt. Evet. Köpürt şimdi. Evet. İstersen süngerine de biraz köpük koyabilirsin. Köpürmesi için.
Zaten köpüğü yok zaten.
Köpürüyor mu?
Hı hı.
Aa. Batuhan hepsini yıkıyorsun, ne güzel. Mater tertemiz oldu. Başka? Frank. Frank Şimşek'le Mater'ı kovalamıştı değil mi?
Hı hı.
Evet, çizgi filmde.
Ama ben çok korkuyorum.
Evet. Ama korkmuyoruz. O kadar çok korkmuyoruz, değil mi? İstersen biraz sıkalım köpürsün. Evet. Köpürt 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 köpürt. Köpürtebilirsin, evet. Oo. Frank köpük köpük oldu. Aa arkadaşlar. Frank neredeyse birazdan görünmeyecek. Bembeyaz olacak değil mi Batuhan?
Hı hı.
Evet. Bu suyu da biraz köpürtebiliriz aslında.
Tamam.
Çıp çıp yap. Evet. Evet. Oo, bayağı köpük çıktı Batuhan.
Hı hı.
Şimşek Mcqueen ve arkadaşları görünmüyor neredeyse.
Evet. Biz bu küvette urası mı yıkıyoruz?
Hı hı.
Evet. Sen de arabalarını mı yıkamak istedin?
Hı hı.
Onun adı neydi Batuhan? Fritter mı?
Hı hı.
O ne?
Metre.
Mater mı?
Hı hı.
Yakından bakalım arkadaşlar. Mater mıymış? Evet, Mater yüzüyor, kayboldu. Frank'i yıkadık. Evet. Hepsini yıkıyoruz ya. Oyuncaklar çok kirlenmiş. Oo. Hani çavuş?
Çavuş.
O şeker değil mi? Kendi. Nasıl yıkıyorsun bakalım? Oo.
Allah.
Çavuş?
Allah.
Evet. Çavuşu da yıkayalım biraz. Süngerimizle, evet. Sarı bir sünger.
Bunu biz.
Köpük mü?
Hı hı.
Süngere mi?
Hı hı.
Yoksa arabaya mı?
Arabaya.
Tamam. Oo. Batuhan çavuşu tertemiz yaptın ya. Çavuş bayağı bildiğin tertemiz oldu. Çavuşun rengi yeşilmiş değil mi Batuhan?
Hı hı.
Evet.
Bir de gözünü dök.
Gözüne de mi dökelim?
Hı hı. Pis.
O gözü de mi pismiş?
Hı hı.
Tamam. Evet. Oo, gözlerini de mi yıkadık? Bakayım temiz olmuş mu?
Hı hı.
Göster bana. Evet, tertemiz olmuş.
Şimşek yıkamadık.
Aa, şimşeği mi yıkamadık? Onu da yıkayalım. Oo, Şimşek Mcqueen.
Bunu arabaya dök.
Tamamdır.
Anne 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 a. Bu içi. Şimdi bu.
Evet. Sonra bunların hepsini yıkadıktan sonra ne yapacağız Batuhan?
Renk değiştiren şimşek yıkayacağız.
Hani o nerede? Onu da yıkayalım, artık durulayalım.
O da.
Sonra kova...
Görünmedi.
He?
Görünmedi araba.
Hani nerede? Acaba nerede? Oo, renk mi değiştiriyor bu?
Hı hı.
Ben ona yakından bakabilir miyim bir kere?
Evet.
Bakayım. Aa, bu siyah. Aa, kırmızı oluyor bu. Bu renk mi değiştiriyor?
Evet.
Aa, bakıyoruz suyun içinde. Bekle bakalım. Aa, kıpkırmızı oldu bu. Evet. Bakalım yakından arkadaşlar.
Sekilin.
Aa, evet. Onu da yıkayalım. Sonra hepsini tek tek kovaya atalım. Değil mi Batuhan?
Kabarcık kabarcık oldu.
Kabarcık kabarcık mı oldu?
Hı hı.
Aa, evet. Şimdi hepsini tek tek kovaya atalım Batuhan. Temizlenmiş olsun. Hepsini yıkadığın için teşekkür ederiz. Evet. Frank. Sünger. <laughs> Oo, hepsi tertemiz oldu. Evet, kovaya dolduruyoruz. Şimşek, Mater. Suyun içinden ikisi beraber çıktılar. Evet, daha hızlı. Evet, bir şimşek daha. Evet. Oo, o Dinoco muydu?
Hı hı.
Evet. Tamam, hadi içindeki hepsini çıkar küvettekileri. Evet. Evet, hadi. Hadi çıkar içindekileri Batuhan. Batu be.
Ne?
Haydi. Evet. Oo, hepsi tertemiz olmuş. Evet. İçinde kaldı mı başka?
Kırmızı.
Arkadaşlar, biz bütün Şimşek Mcqueen ve arkadaşlarını yıkadık değil mi Batuhan?
Hı hı.
Sizlere iyi günler diliyoruz. Güle güle.
Güle güle.